Arkadaşlar, bugün size yeni bir klasör nasıl yapılır onu göstereceğim. Sağ tık yapın. Şimdi buradan yeni deyin. Buradan klasör deyin. Ve gördüğünüz gibi buraya bir klasör geldi. Bunu istediğinizi yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bir klasörüm oldu, yaşasın deyip içine dosyalar atabilirsiniz. Örneğin şurada Google Chrome var ya. Bu Google'ı alıp buraya attım. Ve arkadaşlar şu an açıldı ve size göstermek için uğraşıyorum. Bakın şöyle girdi içine gördüğünüz gibi. Ve görüşürüz.